En sevdiğin yemek?
Benim en sevdiğim yemek... <laughs>
Kız.
Yapma.
Söyleyeceğim, çok özür dilerim aşkım. Patlıcan yemeklerine bayılırım. İçinde
Kimi bana? Yapma. Yok yok. Bak geliyor yine sağdan sağdan ya.
tiki var. Duyduğu zaman anlamadığımız bir dilde konuşuyor ya da küfür ediyor.
Birçok insan tanıyorum canım. Hani biliyorum ya da inşallah aranızda yoktur. Mesela limon
Evet, evet,
Şeftali.
rahatsız eder.
şeftali.
Şeftali var mıymış?
Şeftali büyük.
<laughs> Annem pardon. Pardon. Yanlışlıkla limon dedim. Yukarı tükürsen limon, aşağı tükürsen patlıcan.
Abi küfür ediyorum ya.
Hayır, hayır. Tamam, yapılmayacak bir daha. Dedim. Yapmadım.
Bunun kilidi var mı?
Yapmadım, yapmadım.
<laughs> Kilidi ya. Vallahi bayılacağım.
Ne oluyor arkada?
Yapmadım. Yapmıyorum, yapmayacağım. Lütfen rahatla. Yapmayacağım.
Ne kadar kötü bir eşim.
Açılmıyor lan bu.
Ay çok merak ettim şu an.
Arkada ne oluyor şu an çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Bak geliyor.
Bakmak istiyorum.
Abi bir şey yapmayacak ama.
Sakın bakma.
Merve, yapmayacağım.
Yapmayacağım diyor.
Bir şey yapmayacağım.
Çok mu küfür ediyor?
Sakin ol abi, yapmayacağım.
<laughs> Bir şey yapmış. Ne yapıyorsunuz kocama?
Ama nasıl yarışacağız abi?
Kesin kilitlendi.
Bak kızım.
Aynen.
Ya yapmıyorum. Allah beni kahretmesin. Gelmiyorum, tamam.